Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Darwin'de Sosyal Darwinizm isimli Din Sosyolojisi Araştırmaları dergisinde yayınlanan akademik ve bilimsel makalemiz hakkında konuşacağız. Burada özetleyeceğimiz konunun kaynaklarıyla beraber daha geniş anlatımı açıklama kısmının altındaki linkte mevcuttur. Yani eğer daha detaylı bir şekilde makaleyi de okumak isterseniz veya kaynaklara ulaşmak isterseniz orada kaynaklarıyla beraber sayfa sayfa yer almaktadır. Darwin ve evrim teorisi meseleleri kimileri için iman ve küfür seviyesinde bir öneme sahiptir. Kimileri bu teoriye inanmıyor ve inananları tanrısızlıkla, imansızlıkla suçluyor. Kimileri evrime inanıyor ve inanmayanları cahillikle, yobazlıkla, bilim düşmanlığıyla suçluyor. Ayrıca ikisini sentezlemeye çalışan, ne yardan ne de serden geçmek istemeyen bir kitlenin olduğunu da belirtmek gerekir. Ama gerçek nedir? Öncelikle evrim veya bilinen ismiyle, daha maruf ismiyle Darwinizm bilimsel bir kuram değildir. Nedir? Bir teoridir. Kesin bilimsel bilgi, bilgi olarak görmek doğru değildir. Empirizmin geçerli olduğu ve empirizmde geçerli olan deney, gözlem ve tekrarlanabilirlik aslında bu teori için ne diyelim e, uygulaması oldukça güçtür. Her şeye rağmen evrim teorisi Batı düşünce geleneğinde Tanrı'yı merkeze alan hayat algısının yıkılmasında, insanın da tanrısız izah edilmesinde, yani insanın yaşamının, ortaya çıkışının bir yaratıcı olmadan izah edilmesinde Darwin önemli bir isimdir veya evrim teorisi. Bu anlamda bir kilometre taşıdır. Yani bir yaratıcı üzerinden izah edilen ve bin yılı aşkın süredir insanın dünyayı, doğayı, kendini, eşyayı anlamasını sağlayan büyük anlatı, bu teori ile yaratıcının olmadığı bir dünya anlatısına kendisini bırakmıştır. Evrim teorisi bu bağlamda yaratıcı merkez dünya algısının değişimindeki en önemli etkenlerden de birisidir. Elbette materyalizm, pozitivizm ve başka tarihi veya düşünsel kökenler vardır. Ancak Darwin yazmış olduğu eserlerle bu hikayenin, bu yeni oluşturulan büyük anlatının en önemli karakterlerinden, başrol, başrol oyuncularından birisidir. Ancak Darwin ne dedi ve ne demedi meselesi oldukça önemlidir. Çünkü bir kesim demedikleri üzerinden eleştirirken diğer bir kesim de aynı tırnak içinde cahil yöntemlerle yüceltiyor. Bu sorunun cevabı Darwin'in eserlerinde vardır.
Maalesef Darwin'in eserleri, eserlerini okumamış, çok seven veya nefret eden bir kitle var. İnsan okumadığı şeyi bilemez. Bu ve benzeri tartışmalarda okumanın, orijinal metini okumanın ne kadar önemli olduğunu bilmek zorundayız. Eğer ilgili metinlerin kendisine atıf yapmıyorsak veya onlardan bir habersek, edindiğimiz bilgi, bize gelen bilginin doğruluğu her zaman şüphelidir. Darwin'in evrim teorisi bağlamında en çok ses getiren eserlerinin başında, ki bu manadaki ilk eseridir, yirmi dört Kasım bin sekiz yüz elli dokuz yılında yayımlanan Türlerin Kökeni veya bazılarının ifade ettiği gibi Türlerin Menşei adlı eseri gelmektedir. Darwin Türlerin Kökeni adlı eserinde insan hariç tüm canlıların yaratıcıyla, Tanrı'yla alakası olmadan nasıl ortaya çıktığını veya çıkabileceğini anlatmaya çalışıyor. Yaratıcının yerine doğal seleksiyonu, bazılarının tabiriyle doğal seçilimi ortaya koyuyor. <clears throat> Bu düşünceye göre canlılar yaşamak için yaşarlar ki bu düşüncenin temeli aslında Spinoza'nın Conatus ilkesinde mevcuttur. Hatta bu yüzden artı parantez Nietzsche e, Darwin'i ve Spencer'ı eleştirir. Vasat İngiliz düşünürler e, falan der onlar için. E, hatta Nietzsche yer yer e, Spencer'ı ve Darwin'i de aşağılıyor. Bunu da özellikle belirtmek lazım. Belki dayandığı e, Alman felsefesine e, ne diyelim dayanarak bunları söylüyor, e, söylüyordur diyebiliriz. Darwin'in bakış açısına göre canlılar yaşamak için yaşar ve hayat mücadelesi vardır. Bu manada Spencer'ın Survival of the Fittest, yani en iyi, en uygun olan hayatta kalır fikrini Darwin alıyor. Bunu Struggle veya Struggle for Life, yani yaşamak için mücadele e, fikrine dönüştürüyor. Yaşam mücadelesini kazananın hayatına devam edeceğini izah ediyor. Ki bu düşünce sosyal Darwinizm ve modern liberal ekonominin de temelleri olacaktır. Daha sonra bunun adına serbest piyasa ekonomisi denecektir. Birileri laissez-faire, yani bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler ekonomi modelinin veya kavramının daha önce olduğunu, liberalizmin buna dayandığını iddia edebilir ki Darwin de zaten laissez-faire'e dayandığını, bunu bir doğal yaşam mantığı olarak izah ettiğini açıkça zaten eserlerinde ifade ediyor. Buna atıf yapıyor doğrudan. Ancak hür teşebbüsün veya serbest piyasa ekonomisinin tırnak içinde bilimsel bir gerçek olarak sunulmasında Darwin'in bu eserleri oldukça önemlidir. Eserimizde buna da yer verdik.
Darwin bin sekiz yüz elli altı yılında yayımlanan Türlerin Kökeni adlı eserinden sonra yirmi dört Şubat bin sekiz yüz yetmiş bir yılında İnsanın Türeyişi adlı eserini yayımlayarak evrim teorisine insanı da dahil ediyor. Türlerin kökeninde hiç değinmediği insan, e, insanın türeyişinde artık bir evrim teorisi sonucunda ortaya çıkmış bir canlı olarak görülmeye başlanıyor. Darwin bu eserini yayınladığı yılın ertesinde, yani bin sekiz yüz yetmiş iki yılında İnsan ve Hayvanlarda Duyguların İfadesi adlı eserini yayınlayıp evrimci psikolojinin de temellerini atıyor aynı zamanda. Yani sadece bir biyoloji kitabının, biyoloji kitaplarından bahsetmiyoruz. Darwin ne yapıyor? Aynı zamanda bir psikolojik çıkarsamalar da yapıyor. Ki sadece insan ve hayvanın duygularının ifadesi adlı eserinde değil, aynı şekilde Türlerin Menşei, İnsanın Türeyişi adlı eserlerinde de, eserlerinde de yine aynı yöntemi kullanıyor. Yani bir karşımızda bir biyolog değil, bir sosyal bilimci veya bir sosyal e, çıkarsamacının olduğunu çok rahat söyleyebiliriz Darwin'in eserlerine bakarak. Bunun üzerinden de zaten daha sonra hem Sigmund Freud hem de Gustav Le Bon çok fazla Darwin'den etkilenmişler. Eserlerinde zaten bundan oldukça fazla bahsederler. Hem Freud hem de Le Bon. Ve bu manada da evrimci psikolojinin de temelleri ne yapılmış oluyor? Atılmış oluyor. Sosyal Darwinizme gelecek olursak, evrim teorisinin sosyal bilimlere, içtimai hayata, gündelik yaşama uyarlanması veya bu çabanın güdülmesine sosyal Darwinizm deniyor. Yani evrimci teorinin sosyal alana, ya yaşama ya da bilimsel alana, sosyal bilimlere uyarlanma çabasına sosyal Darwinizm deniyor. Sosyal Darwinizme göre yaşamak için yaşayan insan sürekli yarış ve mücadele içindedir. Duran, yavaşlayan bu savaşı kaybeder. Yok olur ve tarih sahnesinden silinir. Sosyal Darwinizme göre bilindik ahlaki değerler doğru değildir. Doğa zaten ahlaki değerlerini çok önceden dizayn etmiştir. Yenmezsen yenilirsin. Yenmek, kazanmak için bütün yollar mübahtır. İnsan biyolojik bir varlıktır ve bütün hakikat tırnak içinde bundan ibarettir. İnsan içtimai yaşamı da bu minimalde dizayn edilmelidir. İnsanın içtimai yaşamı da bu manada, bu paradigma üzerine, bu parametreler üzerine dizayn edilmelidir. Sosyal Darwinizmi savunanlar veya bunun üzerine çalışanlar sosyal Darwinizmi bu şekilde tanımlamaktadır. Bu fikir, yani sosyal Darwinizm, dünyanın çeşitli ülkelerinde farklı görünümlerle ortaya çıkmıştır. Almanya'da öjenizm, İngiltere'de emperyalizm, Amerika'da ırkçılık olarak kendini göstermiştir.
Kimi düşünüre göre İkinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebeplerinden, yani İkinci Dünya Savaşı'nın ortaya çıkmasının en önemli sebeplerinden birisi de sosyal Darwinizm'dir. Ki İkinci Dünya Savaşı insanlık tarihinin en kanlı savaşıdır. Ondan önceki savaş hangisidir? Sıralamada ikinci sırada Birinci Dünya Savaşı gelmektedir. Yani bu tırnak içinde bilimsel olarak inşa edilen, yeryüzü cenneti vaat edilen, bu yöntemlerle yeryüzü cennetinin ortaya çıkacağını iddia eden paradigma, parametre veya bu büyük anlatı insanlık tarihinin en büyük iki büyük savaşının e, ortaya çıktığı e, dönemin de ne diyelim e, aynı dönemin e, kavramlarıdır. Darwin sosyal Darwinist midir? En büyük tartışmalardan birisi de budur. Batı'daki literatürün kahir ekseriyetine bakılacak olursa bu sorunun cevabı hayırdır. Onlara göre Darwin bilimsel bir çalışma ve bir teori ortaya koymuştur. Sosyal bilimciler gayet beceriksiz bir şekilde bunu uyarlamayı, yani e, tırnak içinde bilimsel evrim teorisini e, sosyal bilimlere uyarlamayı becerememişlerdir. Bir kötü taraf daha vardır. Art niyetli siyasal liderler, ki bunun başında Adolf Hitler gelir. İnsanlık tarihinin en kanlı liderlerinden e, birisidir. Bu teoriyi suistimal etmiştir. Hakikat gerçekten böyle midir? Bu sorunun cevabını nerede bulabiliriz? Tabii ki de Darwin'in eserlerinde bulabiliriz. Sosyal Darwinizmin kavramsal olarak en çok görünür olduğu e, alan öjenizmdedir. Öjenizmin, ki ırk ıslahı anlamına gelir öjenizm Türkçe olarak, bu kavramı ortaya atan, bugün bildiğimiz anlamda ilk ortaya atan kişi Francis Galton'dır. Bunu ta öjenizm kavramını e, Platon'un e, Devlet adlı eserinde geçen insan doğasının işte çeşitli madenlerden e, müteşekkil olduğunu iddia eden e, ne diyelim yaklaşımına da atıf yapanlar vardır ama yani açıkça bunu ortaya çıkan, bugün bildiğimiz anlamda ortaya koyan kişi Francis Galton'dır ki kendisi Darwin'in de kuzenidir. Darwin eserlerinde bunu atıf yapıyor mu? Maalesef atıf yapıyor. Çünkü öjenizm maalesef kötü bir şey. Neden maalesef diyorum? Çünkü birilerine göre Darwin hiç böyle şeyler söylememiştir. Ancak Darwin'in eserlerine baktığımız zaman Darwin sağlıksız bireylerin üremesini doğru bulmaz. Hatta bu yüzden sosyal güvenlik politikalarını eleştirir. Güçsüz bireylerin hayatta tutmak için, güçsüz bireyleri hayatta tutmak için girişilen çabaları hiç beğenmez. Evcil hayvan yetiştiriciliği yapan herkes bunun böyle olduğunu bilir diye kendinin doğrudan ifadesi vardır.
Darwin insan yaşamının devamını hayvan sahipleri gibi başka insanların eline verilmesini de savunduğu söylenebilir. Ki bunu eline alan Hitler, Nazi politikalarıyla Darwin'in fikirlerini tam da kendisinin önerdiği şekilde, yani kendisi de zaten böyle önermişti, sadakat gösterir ve uygular. Hitler'in Kavgam adlı eserini de okuyacak olursak, Darwin'in fikirlerine yoğun bir sadakat olduğu, güçlü bir sadakatin olduğunu da görürüz. Bu manada sorulması gereken soru, fikirleri uygulayan kişi kötü, Hitler. Ama fikirleri ortaya atan, temelde ortaya atan Darwin, bilimsel, e, ne diyelim, tırnak içinde iyi nasıl olabiliyor? Bunu tartışmak gerekir. Darwin eserlerinde açıkça Malthus'un nüfus teoremine atıf yapar. Malthus'un nüfus teoremi basitçe şunu ifade eder. Kaynakların, gıdanın artışı yavaş, aritmetiktir. İnsan nüfusunun artışı veya canlı nüfusunun artışı geometriktir, yani hızlıdır. Bu manada ne olması gerekir? Canlıların yoğun bir şekilde elenmesi e, gerekir. Vahşi yaşamın sosyal hayatta uygulanması mecburidir bu mantığa göre. Ki makalemizde Darwin'in eserlerinde sayfa sayfa alıntılarla bu iddiamızı kanıtlıyoruz. Yani Darwin'in bunu söylediğini kanıtlıyoruz bu arada. İsteyen makalemizi açıp alttaki linkten bunu okuyabilir. Hatta makalemize güvenmeyebilir. Darwin'in eserlerini bizim makalemizde alıntı yapılan sayfasına gidip Darwin o sayfada bunu söyleyip söylemediğine de bakılabilir. Bu izahlar daha da e, abartılı versiyonlarıyla Darwin'in eserlerinde de mevcuttur. Hangi sayfalarında olduğunu merak edenler dediğimiz gibi makalemizi açıp bakabilir. Buranın yönelmesiyle de Darwin'in o eserlerine, orijinal metinlere de gidip buradan teyit edebilir. Darwin insanları yabani ve barbar olmak üzere ikiye ayırmaktadır. Barbar insanların hayvanlarla eşdeğer görmektedir. Hatta bir cümlesinde bunların insana değil hayvana daha çok benzediğini, bu yüzden de insanın ayrı bir ırk olarak değil, hayvan ırkı olarak, yani insana yakın bir hayvan ırkı olarak görmenin daha makul, daha doğru olduğunu da açıkça söylemektedir. Hatta bir cümlesinde bu insanların Clarkson'lar gibi, Shakespeare'ler gibi e, nasıl göreceğiz diye bir ne diyelim hayretinden söz edebiliriz. Bunlar insansa bunlar nedir diye bir e, ne diyelim hayreti var ve uzun uzun da açıklıyor.
Hatta işte işin biraz daha sıkıntılı tarafı şu, bu işi biraz daha ileri seviyeye taşıyan Darwin, Batılı medeni insana yabani barbar olanları ıslah etmesi için biyolojik bir misyon yüklüyor. İnsanlar gelişmiş beyaz batılı, diğerleri siyah yabani yarı hayvanlar olarak görüyor. Yani gelişmiş batılıyla, gelişmiş beyaz batılıyla yabani, barbar, siyah olan ne demekse onlarda aynı varlıklar olmadığını düşünüyor. Ve beyaz olanların, siyah olanları, medeni olanların tırnak içinde barbar olanları ıslah etmesi hakkının olduğunu söylüyor. Nasıl bugün demokrasiyi götürme vaadiyle sömürü düzeni meşrulaştırmaya çalışılıyorsa, Darwin de bunu medenileştirme adı altında meşrulaştırıyor. Darwin'in ait olduğu İngilizlerin, İngiltere'nin o dönemde tarihte dünyanın dönemin tarihinde en önemli emperyalist devletlerinden birisi veya sömürü devletlerinden birisi olması oldukça enteresandır. Darwin'de ve dünya görüşünün içinde, Darwin'in dünya görüşünün içinde e, yaratıcı inancı var mıdır? Bildiğiniz gibi normalde bir kısım yok diyor, olmaz diyor zaten. Bir kısım da bu hatta bu yüzden eleştiriyor. Ama maalesef bir kısım da sanki Darwin'in içerisine bir dini inanç yükleyerek Darwin'i e, inançlı hale getirerek Darwin'i kurtarmaya çalışıyor. Bu sorunun önemi din ile evrimi sentezlemeye çalışanların bir suistimali olarak görebiliriz. Çünkü bu insanlar maalesef iki görüşü de doğru anlatmayarak, yani inanç bu, evrim bu, evrimde de böyle anlatılıyor demeyerek arada bir şeyler tutturmaya çalışıyor. Ancak Darwin'in eserlerinde açıkça yaratıcı inancı saçma bulunmakta. Yaratıcı fikrinin insan zihninin bir ürünü olduğunu ve bir spekülasyon olduğu açıkça ifade edilmektedir. Darwin böyle izah etmektedir Tanrı'yı, Tanrı inancını, yaratıcı inancını. Maalesef Darwin'den çok Darwinciler Darwin'i kurtarmak adına e, neredeyse onu böyle e, beş vakit namaz kılan bizim en azından şey ne diyelim e, Türkiye bağlamında bir şeye çevirmeye çalışanlar da var. Ama Darwin'in eserlerine baktığımız zaman böyle bir şeyin olduğunu kesinlikle söyleyemeyiz. İngiliz burjuva kast sistemini Darwin doğal hiyerarşik bir düzen olarak görüyor. İngiliz sanayi devrimi sonrasında ortaya çıkan vahşi kapitalizmi de doğanın bir yapısı, doğanın doğal yapısı olduğunu zannediyor. Kendi perspektifinden de bunu tüm canlı alemine uyarlıyor.
Kendisinden sonra gelen pek çok bilim insanı da bunu bir tarihsel okuma değil de sanki insanlık için ve bütün zamanlarda geçerli bir bilimsel bilgiymiş gibi görüyor veya böyle gören insanların olduğunu da söyleyebiliriz. Yanlış başlanan insan okuma biçimi bugün bütün insanlığın en büyük sıkıntılarının müsebbibi konumunda. Yanlış insan tanımından doğru bir toplumsal model maalesef çıkamıyor. Ondan önceki feodal dönem veya dini dogmanın doğru olduğunu söylemiyoruz. Ama bu tanımın da çok sağlıklı süreçleri ortaya çıkardığını söylemek yanlıştır. Dini dogmatizmden kaçan Batı, evrimci dogmatizme tutulmuş ve öncekine dönmemek için de bu düşünsel yapıda bir saplantı yaşamaktadır. Hatta yoğun bir akıl tutum, akıl tutulmasına, e, akıl tutulması yaşadığını da söylemek gerekir.